Tamam, yalan söyleme. İşin gücün rast gelsin. Götüreceksin sağlarına gitmedin mi?
Oğlum bizde, bizde ipnelik oldu.
Nasıl götürüyorsun? Sen onu götür.
Az daha konuşsa abi bu uçmaz mı?
Yemez mi? Bu yüzemez.
Ye oğlum, bir de balık ye. Oo, nereye gidiyorsun? Ha. Tut götür hadi. Şimdi gelip götürecekler.
Denizde açıkta. Sarı Sekin'in oralarda. Suyun üstündeydi. İşte biz de gerekli yerlere haber verdik. Artık ne yapacaklarsa onlar yapacaklar. Avımızı yapmıştık, biz geliyorduk artık yani. Yolda gelirken gördük zaten bunu. Hayvan almak zorunda kaldık yani. Orada bırakamazsın. En nihayetinde bir candır bu da yani. Değil mi oğlum? <laughs> Hayvanseverler Derneği'ne gelip alacaklar zaten. Bakacaklar buna. Kontrol edecekler.